Allah'ın insana tanıdığı imkanların sınırı var mıdır?
Eğer işlediğimiz günah şirkse bunun bir de sınırı vardır. Sınır. Eğer o sınıra gelirsek, nasıl sınıra geliriz? Allah tekrar tekrar bize doğruyu anlama imkanı verir, doğruyu yapma imkanı verir. Bize tekrar tekrar kazanmamız için ikramda bulunur. Kazanalım diye. Anladığımız halde eğer bile bile o şirki işlersek, evet, Allah'ın bize tanıyacağı imkanın sonuna gelebiliriz. Mesela bunlar nasıl durumlardır? Evet, öyle bir hal alır ki kul, Allah onun kalbini mühürler. Bu onun günahından, yanlışından dolayı değildir. Bu onun şirkinden dolayıdır. Bu onun Allah'a itiraz etmesinden dolayıdır. Rabbini ciddiye almayışından dolayıdır. Allah'a karşı edepsizce halinden, tavrından dolayıdır. Ben biliyorum demesinden dolayıdır. Bununla beraber Allah'ın ciddiye aldığını ciddiye almamaktan dolayıdır. Allah'ın sevdiğini ya da sevdiklerine haksızlık ettiğimizden dolayıdır. Bile bile yaptığımızdan dolayıdır. Mesela ne buyurdu? Kim benim velime buğz ederse onu harp ilan ederim. Evet. Ne demek istedi? Bundan sakın dedi. Sakın böyle yanlış yapmayasın dedi. Sen kulsan kulluğunu bil. Benim hesabımı yap dedi. Benim sevdiğimi sev, sevmediğimi sevme. Buna beraber eğer biri Allah'ın yolunu eğri göstermeye çalışırsa, dosdoğru yolunu eğri göstermeye çalışırsa, Allah onun kalbini mühürler. Yani onun yaptığı yanlışlar sadece kendine ait değil, başkasına da zarar verir. Evet, o e, tanıdığı imkanın bir sonu vardır. Onun için kulun Rabbinden haşyet duyması gerekir. Onun için söyledim, ne kadar imanı varsa o kadar haşyeti olur, o kadar edebi olur. Yoksa imanı var, edebi yok. Böyle iman olmaz. Haşyet, muhabbet, edep, üçü birdir. Evet, bir olan üçlüdür. Kul ne kadar Rabbini seviyorsa, Rabbini kaybetmemek için, onun sevgisini kaybetmemek için öylesine de haşyet duyar. Dolayısıyla Rabbine karşı öyle de edeplidir.
Rabbine, Rabbinin makamına saygı duyar. Rabbinin hakkını teslim eder. Rabbine ters düşmez. Rabbinin güzel dediğine yanlış demez. Rabbinin hak dediğine batıl demez. Rabbinin güzel dediğine çirkin demez. Böyle olursa ne olur? Allah'a karşı ilahlık iddia etmiş olur. İster bunun farkında olsun, ister bunun farkında olmasın. Nefsini ilah edinmiştir. Öyle buyurdu ayet-i kerimede, nefsini ilah edineni gördün mü? Nefsini ilah edinenler. Bu nefsini ilah edinmektir. Allah'ın ilahlığını kabul etmemektir. Kendi nefsinin ya da şeytanın verdiği o vesveseyle ilahlık taslamaktır. Böyle bir kalbi, böyle bir gönlü Allah mühürler. Ona bir süre tanır, tekrar tekrar ona imkan verir, dönme imkanı, iman etme imkanı, şirkten kurtulma imkanı, o şirkine tövbe etme, istiğfar etme imkanı verir. Ama kul on, buna devam ederse, buna beraber Allah kulunu bilendir. Eğer Allah onda bir hayır olmadığını görürse kalbini mühürler. Evet, ne buyurdu ayet-i kerimede? Evet, onlar Allah'ın ayetlerini işitmiyorlar, duymuyorlar. Allah onlarda bir hayır görseydi onlara işittirirdi. Allah biliyor, yaratan yarattığını bilmez mi dedi. Yani ona sonuna kadar imkan tanır. Ne zaman ki artık onun iman etme, tövbe etme imkanı olmadığında Allah kapıyı ona kapatır, kalbini mühürler. Artık işi bitmiştir. Artık o, eğer ben Müslümanım diyorsa, müminim diyorsa o artık münafıktır. Artık o iki yüzlüdür. Evet, bunun bir sonu vardır. Bunun için Allah'tan haşyet duymak gerekir. Evet, Allah'a karşı edepli olmak gerekir. Şirke, evet, şirkten uzak durmak gerekir. Hata, kusur, yanlış, günah başka şey. Söyledim. Onu sonuna kadar mağfiret eder ama bir de Allah cehenneme gidenleri anlatırken günahı kendisini çepeçevre kuşatmış olanlar cehennemliktir dedi. Öyle ki artık o bütünüyle o günah olmuştur. Evet, bir de bunlar cehenneme gider dedi. Günahımızın bizi kuşatmasına, çepeçevre kuşatmasına müsaade etmeyelim. Arada bir yanlışa düşmek başka bir şeydir. Günahımızın bizi çepeçevre kuşatması başka bir şeydir.